Kulağına ağırlık. Hakkı işitmiyor. Dünya sevgisi gönlüne o kadar dolmuş ki nefsin arzuları, istekleri, evet, arzusu, isteği gönlüne öyle bir dolmuş ki artık kulağı işitmiyor. Hak'tan yana bir şey söylediğinde duymuyor. Ve in ted'uhum ilel huda. Eğer sen onları hidayete davet edersen felen yehtedu iden ebeda. Artık onlar ebedi olarak hidayete gelmezler. Ebediyen. Çünkü Allah kalplerinin üzerine perdeyi çeker, kulaklarına ağırlık verir. Niye? Israr ettikleri için. Zulümde ısrar ettikleri için. Allah'ın ayetlerini dinlememede ısrar ettikleri için. Allah kalplerine perde çeker, kulaklarına da ağırlık verir. Sen onları hidayete davet etsen de onlar ebediyen hidayete gelmezler dedi Allah. Ebediyen. Demek ki delalette ısrar etmek, yanlışta ısrar etmek, küfürde ısrar etmek, günahta ısrar etmek, evet, bize Rabbimizi kaybettirir, hidayeti kaybettirir. Allah kalbimize perde çeker, kulağa da ağırlık verir, ebediyen artık hidayeti bulmamız mümkün olmaz. Onun için tevbenin gecikmemesi gerekir. Onu geciktirmemek gerekir. Ve rabbukel gafuru zur rahme. Rabbin gafurdur. Rahmet sahibidir. Lev lev yuahizuhum bima kesebu leaccele lehum lehumul azab. Eğer Rabbin onları yaptıkları yüzünden hesaba çekseydi, cezalarını verseydi, onlara azabı çarçabuk hemen verirdi. Ama Allah böyle yapmıyor. Hak ettikleri cezayı hemen vermiyor. Niye? Çünkü o gafur ve rahimdir. O onları mağfiret etmek istiyor. Rahmet etmek istiyor. Onun için azabı çarçabuk vermiyor. Bel lehum mev'id. Evet. Allah hayır dedi. Bilakis onlar, onlar için vaat edilen bir vakit vardır. Yani benim bu onlara ceza vermeyişim sonsuza kadar sürmez. Her biri için bir vaat edilen vakit vardır. Bir ömrü vardır onun yani.
Lem yecidu min dunihi mev'ila. Evet. O vakit gelince ondan başka sığınma yeri bulamazlar. O vakit gelince sığınılacak bir tek Allah vardır. O an gelmeden Allah'a sığın. Sadakallahu azim.